Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Güzeller güzeli Demet Özdemir ve yakışıklı mı yakışıklı Can Yaman çiftimizin muhteşem karelerini sizler için düzenleyip sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Can Yaman ve Demet Özdemir çiftimizin en muhteşem, en güzel ve en özel karelerini her zaman sizler için sunmaktayım. Sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeniden Can Yaman ve Demet Özdemir'in muhteşem kareleriyle, özel ve güzel en romantik kareleriyle görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi seyirler.